Yaptığın zaman kendine geldin işte. Hem gastrit olacaksın diye ödüm koptu. Ama bayağı hızlı toparlanmışsın Abidin. Valizde ne var böyle?
Ceset var Sevda.
Niye onu buraya getirdin Abidin?
Hep birlikte yok ederiz diye düşündüm. Biliyorsun hayat müşterektir.
Saçmalama! Abidin ne yapıyorsun? Ben senin toparlanmanı bekledim çünkü adalete teslim olmanı istiyorum. Lütfen Abidin bunu buradan götür, ailesine teslim etmeliyiz.
Valla ailesi var mıdır bilmiyorum. Çok da gençmiş zavallı.
Yapma! Açma! Yapma! Açma! Açma!
Sevda. Mankenler Derneği diye bir yer var mıdır acaba?
Ne yapıyorsun? Ne saçmalıyorsun sen?
Bu adalet yerini oraya teslim ederiz diye düşündüm. Bak, dün akşam çarptığım adam ya da kadın.
Bu bir
Evet, camda bakıştığımız surat buymuş meğerse.
Aman tanrım. Abidin, sen katil değilsin, trafik canavarı değilsin.
Değilim Sevda, değilim. Önümdeki kamyon bir mağazaya manken taşıyormuş meğer, kamyonun arkasından düşen şey de buymuş. Bilirsin ne derler? Katil hep cinayet işlediği yere gidermiş. Ben de öyle yaptım ve dün akşamki yere gittim. Bunu buldum Sevda. Bak, arabanın boyaları bile var üstünde bak.
Ama geçmiş olsun hayatım, geçmiş olsun gerçekten.
<laughs>
Çok sevindim.
Abi, kamyondaki diğer adamlar gelmiş.
Oo. Ne gidiyor adam?
Asım bir süre inşaat işinde çalışmaya devam etti. Üstelik başarılı da oldu. Kısa zamanda inşaat çavuşluğuna kadar yükseldi. Gülşen abi, haftaya 100. bölümü kutluyoruz. Şenlik var sanıyorsunuz ama yok. 100. bölümde savaş var.
Gülşen abi yani bizim abi, derdime bir çare. İçimi döktüm, kendimi yazdım, postaladım.